Bugün burada e, yeni hocamız Çağdaş Atan'ın imza töreni için e, toplanmış bulunuyoruz ve gelip bizleri yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz e, on gün diye başladığım bu başkanlık <laughs> serüveninden üçüncü seneye geldik ve e, benim bir şansım bilmiyorum, e, ilk pandemiyle başladık. Ve bu pandemi sürecinde bir tek Kayserispor değil, hem ülkemizde hem de dünyada futbol sektörü gerek gelirlerin azalmasından, gerekse taraftar yokluğundan, dünyadaki krizlerin yayın gelirlerine yansımasından sektörümüz derin yaralar aldı. Biz her ne kadar hem geçmişi toparlayıp hem günceli sürdürüp hem de <laughs> geleceği inşa etmeye çalıştıkça bu kriz gitgide günümüzde, şimdi pandemi ayrı bir krizdi. Pandemi sonrası hem dünya hem de ülkemizde, yani bir tek ülkemizde değil, bütün dünyada ekonomik açıdan bütün sektörleri etkileyen yeni bir kriz dönemi başladı. Haliyle kulübümüzü her ne kadar borçsuz ya da sürdürülebilir hayatını devam ettirebilir bir kulüp haline getirmeye biz çaba gösterdikçe dış etkenlerle ya da iç etkenlerle sorunlarla boğuşmaya devam ediyoruz. Tabii geçtiğimiz sezon hem ligde hem de Türkiye Kupası'nda iki tarafta yarıştık. Kupaya verdiğimiz önemle ligde ikinci yarıda biraz geriye düştük ve sonucunda Türkiye Kupa finalini oynadık. Şehrimiz adına on dört yıl sonra finale kadar yükselmek, bunu kulübümüz ve şehirde bu heyecanı yaşamak, yaşatmak bizim için bir gururdu. Gönül isterdi ki o kupayı da buraya getirelim. Sevincimizi, o heyecanı çok daha farklı sevinçlerle bitirelim ve Avrupa'ya gidelim. Fakat final maçlarında atmosfer farklı oluyor. <laughs> Çok yaklaşmışken son beş dakikada kupayı elimize alıp tekrar bıraktık. Kısmet diyelim inşallah daha sonraki dönemlerde, ama on dört yıl sonra geldiğimiz noktadan üçüncü senede böyle bir finali oynatmak da bizim için güzel bir an olarak kaldı şehrimizde de.
Şimdi yeni dönemde e, gönül istiyor ki yine kupa finallerine hedefleyelim. Gönül istiyor ki hep ilk beşi hedefleyelim. Ama bu ekonomik şartlarda kulübümüzün de ayakta ve hayatta kalması da çok ağır basıyor. O yüzden e, elbette sportif başarı hedefinden hiçbir zaman vazgeçmeyeceğiz. Ama bir taraftan da bunun uğruna kulübün geleceğini de yok etmek istemiyoruz. Daha geçen sene, şimdi insanlar sorguluyorlar, bu oyuncu alınır mıydı, bu kaça alındı? Ya biz o oyuncuyu aldığımızda kur belki sekiz, belki dokuz liraydı. Bugün oldu on sekiz lira. Yani bunlar öngörülmeyen ya da kısa vadede bu kadar artış bilinmeyen, bir tek bizim için değil, kendi iş hayatımızda da aynı şeylerle e, maalesef boğuşuyoruz. Ve bir tek bizim kulübümüzün değil, e, bütün kulüplerin sorunu. Önemli olan burada nasıl ayakta kalabileceğimiz, nasıl hayatta kalabileceğimiz. Ben bugüne kadar kulüp başkanı olarak geldiğim günden bu yana hiç kimseye yük olmamaya çalışarak, tabii değerli sponsorlarımızın, Erciyes Holding'in, Yukatel'in, e, yerel desteklerin e, katkılarını bir yana koyuyorum ama genelde e, bulunabileceğim bütün katkıda bulunarak bir yere kadar getirdim. Artık şartlar çok zorlaştı. E, ve bu arada bir de teknik direktörümüzün sözleşmesi bitmişti. Yeni bir teknik e, direktör arayışına başladık. Ve ben aynı burada nasıl açıklıkta huzurlusu anlatıyorsam e, adaylarımıza aynı şeyleri söyledim. E, bir hocamızla anlaştık fakat işte transfer e, noktasında daha sonra fikir birliği, fikir ayrılığı olduğu için, fikir birliğine gelemediğimiz için başlayamadık. Daha sonra Çağdaş hocamla bir araya geldik. Ben o bizim takım hakkında ne düşündüğünü ve bütün bu krizlerde iyi olan tek şey Allah'tan kurulu bir kadromuz var. Eksikler olabilir ama sonuçta çoğu kulübe göre hazır bir kadromuz var. Kendisi bize e, hali hazırdaki kadromuzla ilgili düşüncelerini anlattı. Çok da güzel bir sunum yaptı. E, çünkü epey bir hocalarla görüştüm. E, sunum etkileyiciydi. Ve ben de kulübümüzün durumunu açık yüreklilikle söyledim. Kendisi zaten e, bunu bilerek ve görerek e, geldiğini söyledi ve hatta sanırım bu senenin sloganında e, geldiğini duyurduğumuzda neydi hocam? Hayallerimiz ha, diyerek taraftarımızın, camianın, hepimizin gönlünü fethetti.
Hayallerimiz bütçelerden büyük. Yeni mi duydunuz Sayın Başkanım?
Yani bizim de işimize geldi.
<laughs>
<laughs>
Ben e, bu zorlu süreçte kendisine başarılar diliyorum. Bu sene gerçekten bütün şehrin ihtiya- şehrin desteğiyle, şehrimizin büyükleri de buradayken e, artık bu yük benim tek başıma kaldırabileceğimden daha öte bir noktaya geldi. Kolay olan, benden önce de yapılanlar gibi krizi görünce ben oynamıyorum deyip bırakıp gitmek. Ama ben hayatımda hiçbir zaman kolayı seçmedim. İnşallah hocamla bu sezon önce ayakta kalma, hayatta kalma. Daha sonra da yine güzel maçlar, güzel oyunlar. Çünkü hocamın da o, o yönde kendisi de bahseder. İddialı yönleri var. Tekrar başarılar diliyorum. Biraz da kendisinden duygu ve düşüncelerini öğrenmek üzere mikrofonu ona bırakıyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Çok şanslı hissettiğimi söylemek istiyorum. Yani sizleri burada görmek e, benim için ne kadar önemli bir kulübe geldiğimin ispatı. Ayrıca bu zor dönemde e, başkanımızın, başkan hanımın anlattığı gibi dünyayı etkileyen bu global krizde e, etkilenen Kayserispor'un çok yoğun bir desteğin arkasında olduğunu görmüş oluyorum şu an. Bunlar beni ayrıca mutlu etti ve gerçekten benim için sizleri burada görmek bir şeref. Çok teşekkür ederim. Ee, dediğimiz gibi e, başkanımızla görüştük. E, biz sunumumuzu yaptık. Oyunumuzu, hayallerimizi anlattık. Ve e, bu sloganı söylerken de, yani bu söylemi söylerken de hayallerimiz bütçelerden büyük derken de biz her zaman e, futbolda oyunun gücüne inandık. Oyunun e, oyuncuların değerini, kulübün marka değerini arttıracağına inanıyoruz. Bizler genç nesil bir e, metot antrenörleriyiz. Çalışmaya inanan antrenörleriz. E, o yüzden hiçbir zaman oyunu oyuncu üzerinden okumayız. Yani çok bütçeli, çok yüksek rakamlı oyunculardan ziyade belli bir sistemin içinde e, elimizdeki mevcut kadroyla da hatta değerlerini arttırarak, oyuncuların market değerini arttırarak, ayrıca akademiyle beraber çalışarak, şunu da antiparat, ayrı bir parantez olarak söylemem gerekiyor ki Başkan Hanım'ı tebrik etmem gerekiyor. Burada çok ciddi bir oluşum var. Bir akademi kuruluyor burada. E, değerli bir antrenör getirildi akademinin başına. Altyapıya oyuncu, yetenekli oyuncu havuzu oluşturmaya çalışıyoruz. Biz de e, kendimize misyon olarak her sene çalıştığımız kulübe bir iki tane yabancı oyuncuyu, şey, e, genç oyuncuyu kazandırmak istiyoruz. Ki kulüplerimiz artık sadece e, satın alarak yaşayamazlar. Satmamız gerekiyor. Bunu ticarete dönüştürmemiz gerekiyor. Bunlar modern futbolun gerek, gereklilikleri. Biz altyapıyla koordineli bir şekilde çalışıp dediğimiz gibi güçlü bir oyun. Sahada bunları daha önce başardık. Ee, önde baskı yapan, topa sahip olan, Kayseri halkının gurur duyacağı bir futbol oynayarak elimizdeki oyuncuların market değerini artırıp kulübümüzü bu sezon e, bu önemli mücadele yılında e, buna belki sizler de değerli büyüklerim de başka bir e, isim bulabilirler. E, Yıl sonuna rahat bir şekilde e, gemiyi yanaştırmak istiyoruz. Buna olan, kendimize olan inancımız tam, oyunculara olan inancımız tam. Dediğimiz gibi biz e, çok çalışarak, bir oyun ortaya koyarak hem oyuncularımızın market değerini artıracağız hem de kulübümüzü rekabetçi yapıdan uzaklaştırmadan ligde rahat bir konumda seyretmesini sağlayacağız. Bizim amacımız bu. Çok teşekkür ederim.
Geçenlerde bizim Doğan Alemdar'ı gönderdiğimiz Rennes Kulübü'nün sportif direktörüyle İstanbul'da bir görüşmem oldu. Yani altyapıdan oyuncuları gönderince sadece bir kereyle kalmıyor. Yani şu anda değerinin biz tabii te, e, diyelim ki tek hanelerle sattık ama e, ileride satmayı düşündükleri değer e, gerçekten e, bizim kulübümüze bizim sattığımız rakamın belki üç katını tekrar getirecek. Burada tek tek rakamları <laughs> mikrofonlar önünde vermek istemiyorum. Tabii e, Emre de bu sene gidiyor. Bizim şu anda hep mikrofonlar önünde söylediğim e, en az Doğan ve Emre kadar iyi olan dört beş oyuncumuz var ve onları da hocam kaç oyuncu götürüyoruz kampa gençlerden?
E, dokuz oyuncu dedik şimdilik. dokuz tane oyuncu, altyapıdan oyuncu kampta e, bizlerle beraber olacak.
Yani altyapıdan A takım seviyesinde oynayacak dokuz oyuncumuzun olması da bizim altyapıya verdiğimiz önemin ve yeni e, altyapı koordinatörümüzün ve, e, ve en önemlisi hocamızla altyapı koordinatörümüzün de aynı fikir birliğinde olması ve bu oyuncularımızı bu sene e, Türk futboluna kazandıracağımızın da e, evet bazı zor, bazı zorluklar, bazı krizler belki de fırsata dönecek ve bu oyuncularımızı e, seneye belki yine diğer oyuncularımız gibi Avrupa'ya yolcu etme hayallerimiz var ama önce ligde iyi yetişmiş iyi oyuncu olarak izlemek istiyoruz.
Ben bunu size söz verdim başkanım inşallah.
E, Buradan ben hep kamuoyunda konuşulan, merak edilen bir şeye de açıklık getirmek istiyorum. Biliyorsunuz yeni spor yasasıyla şirketleşmek zaten zorunlu hale gelmişti. Biz de geçtiğimiz genel kurulda şirket olmakla ilgili bütün yetkileri almıştık. bir Haziran'dan itibaren Kayseri Futbol Anonim Şirketi olarak artık bütün dernek faaliyetlerini Kayserispor Futbol A Ş'ye devretmiş durumda ve biz bir Haziran'dan itibaren tamamen artık bir şirket statüsüne geçmiş bulunmaktayız. Tabii bunun e, faydaları artık ticari faaliyette de bulunabilecek olmamız, belki buradan ek e, kaynaklar yaratabilecek olmamız e, ve yasaya da uygun artık e, bu aşamaya geçmiş olmamız, karar verme süreçlerinin çok hızlı olması. Çünkü dernek statüsünde hele de yeni kanundan sonra biliyorsunuz başka sorunlar çıkıyor. E, bir an önce de e, şirketimizin e, faaliyetlerini siz değerli büyüklerimize istişare edip Kayserispor'a daha fazla kaynak yaratacak imkanları konuşmak, istişare etmek istiyoruz. Bu vesileyle de Kayserispor Futbol A Ş olarak şehrimize hayırlı olmasını diliyorum.
Sorular varsa alalım hocam.
Alalım başkanım.
Kaç kişiyle gideceksiniz hocam kampa?
Şu anda tam sayı değil. Bir iki e, sözleşmesi e, biten oyuncu var. Onlarla görüşmelerimiz devam ediyor kulüp olarak. E, biliyorsunuz kiralık e, bizde oynamış geçen sene oyuncuları da geri alabilme hakkımız var bu şeyle.
O tam biraz muallakta.
Evet, evet. Yani görüş.
Abi, Turnuvayı çekerken ağzına biraz su koyuyorlar. Can suyu.
Evet.
Su gelsin.
Evet.
Ma- Valim maaş dedi. Sizlerle bir şey olacak mı?
Oktay niye zorluyor?
Kampanya başlatmamız lazım.
Bir şey yapılsa aslında.
Yaparız ya, ne gerekiyorsa yapıyoruz, yaparız. He?
Bir kampanya yapmamız lazım.
Hayırlı olsun.
Bunlar daha sonra kar kapsamında konuşuruz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bırakalım diyor. Bu hafta sınavımız var. Bu Sayın Başkanımızın.
Tamam. Başkanım teşekkür ediyorum.
Tamam. Yediniz mi?
Şu istikbalde gözüksün, çevirelim de. İnat.
Görülüyor musunuz?
Hani diyor ya inat oynuyor.
Ne var orada? Kemal kiminki kaldı?
Şey, şehrin istikbali her zaman formamızda.
Alp Alparslan Bey.
Bu geleneksel.
Şurada ne yazıyor Alparslan Bey? Ha, hayırlı olsun o zaman. <laughs>
Yani de- değişmez tek sponsorumuz budur yani.
Sağ olsun.